Ramazan ayı, orucun dereceleri, açlığın manası, Kadir Gecesi ve daha fazlası bu kitapta. Ruhu Allah'a yükselten oruç. Cemalnur Sargut sizin için derledi.
Hocam birkaç gündür seyir sülük konuşuyoruz. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın adını anmanın güzelliğinden bahsettik en son. Ee, onun hadislerinden biraz okuyalım o zaman müsaadenizle.
Ne kadar güzel inşallah.
Siz de bize yardımcı olun.
İnşallah.
Ee, merhametli olanlara buyuruyor e, Peygamber Efendimiz, Rahman olan Allah merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsinler.
Ya şimdi bu merhametten kasıt yani acı, onlarla bir ve beraber ol. Kenan Rifai Hazretleri'nin annesi Cenan Sultan'ın Kenan Rifai Hazretleri'nin şahsında hepimize söylediği bir vasiyet var.
Ha, çok güzeldi o.
Evet, diyor ki sev, bütün yaratılmışı sev. O kadar çok sev ki ölümleriyle ölecek, doğumlarıyla çoğalacak kadar sev. Bu nasıl bir sevme anlayışıdır? Yani merhametini o dereceye vardır ki karşısındakinin bütün sıkıntını hisset. Ee, biz buna mesela e, bazı terimler kullanıyoruz. Yani kendini karşısındakinin yerine koy ve oradan sana bak. Ona o zaman daha iyi anlarsın. İbn Arabi böyle demiyor. O ol diyor.
Oldu.
O ol. O ol ki diyor, onun gibi kendine kıskançlık duyunca ne kadar acı olduğunu hissedebil diyor. Ve onu hoş görebil diyor. O zaman demek ki e, herkesi, her yaratılmışı fark gözetmeden sevmek lazım. Bir Müslümanın dişi ağrısa ben hissederim lafı peygamberin bu manaya gelir. Mevlana Hazretlerine soruyorlar, Şems size ne öğretmiş olabilir? Zaten her şeyi biliyordunuz. O gelene kadar diyor, ben bir lokma yemek yer doyardım ama şimdi doymuyorum çünkü belki dünyada bir aç vardır, onu içimde hissediyorum. O gelene kadar diyor bir lokma üzerime bir, bir örtü alır ısınırdım. Fakat şimdi bir tane kişi üşüyor olsa ben ondan birlikte üşüyorum diyor. Şimdi bu bakış açısından bakarsan gerçek Müslüman her yaratılmışın acısını içinde hisseden, onun hakikatini hisseden ve ona yardımcı olma gayreti içinde olan insandır. Ancak onun gibi hissedersen, ben bazen evladımı kaybettiğim için gece gündüz Allah'ıma şükrederim. Çünkü bugün evlat kaybeden anneler bana geliyorlar ve ben onların acısını anlayabiliyorum. Yani nasıl anlıyorum? Haşa kim oluyorum ama O acıyı içimde hissettiğim için onların ne çekebileceğini tahmin edebiliyorum. Bu bakış açısından e, yaşamak lazım. Herkesle bir ve beraber yaşamak lazım.
Sizi tek bir nefisten yaratan diyor Kur'an-ı Kerim'de, değil mi hocam? Hepimiz tek bir nefisten yaratıldık. Bu yani hakikatimizin, özümüzün tek bir şey olduğunu, fakat farklılıklar aynasında çok göründüğümüzü bize anlatıyor.
Evet. Evet. Evet.
O halde hepimiz aynı yerden geldiysek, Allah'tan geldiysek bu hani birlik ve sevgi ve rahmet doğurmalı zaten, öyle değil mi?
Ama şöyle oluyor. Biliyorsun dünyada renk diye bir şey yoktur. Her şey renksizlikten hasıl olur. Fakat bu aleme gelip atmosferden geçtiği anda yedi ana rengi ayrılır. Öyle bir şey yok, hayal o. Ee, işte Allah'ın sonsuz birliği de zat-ı ilahisi ki biz onu hiçbir kul bilemez, ona tenzih diyoruz. Sübhan demek tenzih etmek demek. Dolayısıyla o bu alemden, yani bu olmayan alemde ortaya çıktığında doksan dokuz ana ismi ayrılıyor. Bu doksan dokuz ana ismin her birinin renklerin kendi gibi, yedi rengin kendi gibi sonsuz tonu var kızım. Ama işte Nil başı yeş-, Nil yeşili, ördekbaşı yeşilinin renk farkından, ton farkından sonra ona düşman olabiliyor. İşte bu farklılıklar, ton farklılıkları insanı birbirine düşman ediyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle baktığın zaman yanlış, abes hiçbir şey yok. Hepsi aynı renksizliğin parçaları. Ama gel gör ki ben şuradan bakınca sendeki ton farkını görüyorum. Onun merhametini fazla, farklı uygulayışını, benim merhametimi farklı uygulayışını. Mesela Kerim küçüktü, çiviyi prize sokardı. E, ölecek. Kayınvalideciğim canım, Allah gani gani rahmet eylesin. Buyurdular ki bir gün e, azarlamayacaksın. Günah çocuğa. E, ölecek. Şimdi onun merhamet anlayışı bu. E, ben ona uyarsam çocuk ölecek. Biraz odaya soktum. Artık nasıl çıktıysa bir daha sokmadı. E, benim merhamet anlayışım bu. İşte bu farklılık insanı eğer onu anlayışla karşılamazsan düşman edebiliyor. Bunu şöyle de anlatabilirsin. Ay bu kayınvalidem de çocuğu öldürecek diye de anlatabilirsin. Ama onun merhameti öyle. Yapacak bir şey yok. İşte bu farklılıklara hürmet etmeyi öğrenelim diye farklı yaratılıyoruz.
Hı, Peygamber tevhidi getiriyor. Bütün bu farklı farklılıkların üstünde bir hakikati hatırlatmak üzere geliyor yani.
Evet. İşte o hürmeti sağlıyor. Yani ne diyor? İslam yetmiş üç fırkadır. yetmiş ikisi bölünecek. Bölünmeyen tek fırka, fırka-i naciye bendendir. Böyle baktığında farklılıklara hürmeti öğretiyor. Yani e, İbn Arabi bunu şöyle anlatmış. E, namaz sırasında namaz kılarken e, ne der imam?
Hı hı.
Yapışın birbirinize, arada mesafe bırakmayın, safları sıklaştırın.
Hı hı. Safları sıklaştırın.
En çok duyduğumuz laf bu.
Hı hı.
Safları yapışıyorsun. Yapıştığın zaman senin kol kola yapıştığın kişiye niye yapışıyorsun? Allah aşkı geçsin de tek vücut olalım.
Evet.
E belki buradaki vücut senin dışarıda hiç anlaşamadığın biri ama o aşk geçince farklılıklar kayboluyor. Sen o ibadetin zevkliyle onu hoş görüyorsun.
Evet, evet.
Hatta İbn Arabi daha da ileri gidiyor. Şu kadar bile ayrık bırakma ki şeytan girer diyor. Arada bir lokma bile parmaklar arasında ayrık bırakma, o kadar yapış diyor. E sen diyor İbn Arabi içindeki güzel ve çirkin huyları Allah'ın ibadeti önünde böylesine birleştirir, yapıştırırsan diyor.
Hı hı.
O zaman sende diriliş başlar diyor.
Hı hı.
Ne kadar güzel bir anlatım. Acaba anlatabiliyor muyum?
Evet, evet, nasip olsun inşallah.
Amin.
Şimdilerde tabii e, camiye gittiğimiz zaman sünnet falan kılarken yine de birini arıyorsunuz böyle.
Tabii yapışmak için.
Ona yapışmak için bu hadisleri falan bilmiyorsa o anda bir şaşalıyor neden bana şey yapıyor diye ama onu da izah etmek için bir vesiledir herhalde.
Evet, bana da geçen gün bu kadar yer var niye yapıştın bana dedi bir hanım.
Hı.
Allah razı olsun.
Şayet bir ip sarkıtsanız diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselam, o sizi mutlaka Allah'a ulaştırır. Yerin derinliklerine bir ip sarkıtsanız o sizi mutlaka Allah'a ulaştırır.
Ya yani kızım hareket yapacaksın ve bir iş ip sarkıtmak demek kendi varlığını aşağıya doğru, yerin dibine doğru çekeceksin.
Hı hı.
Kendi varlığını çektiğin zaman mutlaka yaratıcınla bir araya gelirsin. Onun için Miraç, Hazreti Peygamber'in buyurduğu gibi benim gökyüzündeki miracım miraç olduğu gibi Yunus Peygamber'in balığın karnındaki hali de miraçtır. İp sarkıtmış inmiş. Yusuf'un kuyunun dibindeki hali de miraçtır. Dolayısıyla sen e, kendi hakikatine doğru bir ip salladığın gibi kendi aczine doğru da bir ip salla ki her şey seni Allah'a ulaştıracak.
Ya da senin kendi hakikatinde derinlerde Allah'ın manası var gibi de mi algılamalı?
Evet, derinlere doğru uzat, hakikatine ulaş.
Hı.
Aynı zamanda derinlere ulaşmak için de hiçlik ipini sarkıt ki ulaş. Bu ip de Kur'an mı olsa gerek Eylül?
Evet öyle.
Yani iplerin hepsi Kur'an'dır. Bizi o kuyulardan çıkaran tek ip vardır.
Allah Allah.
O da Kur'an'ın hakikati. Allah anlamayı ve idraki nasip etsin.
E, hocam vesileyle Ramazan'da bol bol Kur'an dinlemeli herhalde. Şifa oluyor gerçekten de.
Evet.
Sadece evde açık dursa yani onu dinlemek.
Ben de aynı şeyi söylüyorum Eylül'cüm.
Hı.
Yani dışarı çıkarken evde Kur'an'ı açık bırakırsanız gerçekten evi temizler, bütün negatif enerjileri yok eder.
Hı hı.
<clears throat> Bunu yapabilmek için nerelere giden, medyumlara, falcılara giden, tütsülere giden insanlar var.
Evet, evet.
Ama aslında Kur'an-ı Kerim'i okutsak evde o öyle bir temizleyici ki surelerin hakikati insanın ruhunu hali, haline geçirir, diri tutar.
Her kim kendini Allah'a adarsa Allah da kendisini ona adar.
Ama işte mesele burada. Yani sen bir adım at, o bin adım geliyor. Ama bir adım at. Yani bu tabii bu bir adım da iki şeye bağlı. Bir ezeli nasibine, ikincisi oradan bir cezbe hissetmene. Yani hem nasibinde varsa atıyorsun, hem de Mürşidin Kamil'in seni köprü şeklinde Allah'a doğru çekmesiyle atıyorsun. Farkında olmadan. Farkında olsan belki fark edeceksin ve uzak duracaksın. Ama şunu bil ki aslında işin esası da tam ters. Nedir? Ee, o bize doğru kulum diye bağırmasa biz onu idrak dahi edemeyiz. Yani e, Hazreti Mevlana'nın Mesnevi'sinden bir hikaye anlatayım. E, bir e, adamcağız her gece Allah Allah diye yalvarıyormuş. Bir şeytan gelmiş. Bir kere bile Allah'tan bir nida duydun mu ki bu kadar Allah diyorsun deyince hakikaten demiş galiba beni sevmiyor Allah'ım, hiç nida duymadım. İşte o sırada sesi duyuyor. Kulum ben sana lebbeyk demesem sen beni nasıl anlayacaksın? Ayet-i kerimede ben seni sevdiğim için sen beni seviyorsun deniyor. Öyleyse ne büyük lütfun içindeyiz. Onun sevmediği var mı? İşte burada bizim o sevgiyi fark etmemiz için şu hikayeye dikkat etmemiz lazım. Gene Mesnevi'de Hazreti Ayşe bir gün dışarı bakmış, yağmur yağıyor, peygamber de dışarıda. Ee, içeri girmiş Hazreti Peygamber, hiç ıslanmamış. O zaman demiş ki efendim yağmur yağıyor, ıslanmadınız mı? Ya Ayşe demişler, yağmur yağmıyordu. Ama biliyorum yağıyordu deyince ne düşünüyordu, ne giymişti? Sizin mananız üzerimdeydi. Sizi giyinmiştim deyince o gördüğün rahmettir her an yağar. Ancak benim Nur-u Muhammedi'mi giyinen onu hisseder diyorlar. Onun için peygamber vasıtasıyla Allah'la irtibatı daim arttırmak lazım ki o mana bizden uzaklaşmasın.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Gönlünüze.